Jesə salamlar əziz dostlar, məmnunluqla sizlərə. Cip aldığım. Cipci Bomartdan almışam. Bugünkü yarışmamız Fovartdan Bomartın yarışmasıdır. Bu da hələ birini Fovartdı demişdim, bu da şeyindir. Fovartınki mənim üçün yaxşıdır. İndi baxaq. Birinci hələdən başlaq, istəyirsiniz. Yoxsa cipcidən başlayaq. Cipcim kafasında yemiş. de de bombardımanın içine sahramışım. Ama ben şimdi bombardımanın içine Birinci sefer indi. Ben burada dakika saklarım Ha. Şimdi. <laughs> mü? Yandırdı bu nedir? Etti bu. At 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 at. Bu la pelvazır. Bu marta bir. Bir sıfır mı? Favart sıfır, bomart bir. Şimdi ise filmi at. İşte gelin dostlar videoyu takılayım. Şimdi dostlar. yaxşıdır. Hava atı içmiştim çox turş şey deyildir. Ona görə bu olmazdı ki, bugünkü oyunumuzu da Polmart kazandı. Sağ olun. Salamat kalın. Video beğendiyseniz like atmayı, unutmayın like atmayı unutmayın. İndi de də, bir defa da də istiyorsanız böyle bir şeyler olsun. rəy yorum rəylərdə yazın və mən də sizə bunlar deyim ki, yaxşı eləyərəm, eləyər. Sağ olun əz dostlar, sağ olun.